Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us çekiyoruz. Kuzenimi çağıracaktım ama kuzenimle olmuyor, yapamıyoruz.
Nereden gideceğimizi.
Kuramıyoruz. Olmuyor. Arkadaşımı çağıracağım birazdan. Tamam. Bugün onunla da Among Us videosu gelecek. Bunu bitireyim. Birazdan atacağım. Tamam mı arkadaşlar? Birazdan atarım. Ya. Çıktım mı? Girelim. Girilmiyor. Ya şükür girdim. Ya gri almışlar. Yok almamış. O renk bende duruyor mu? Şu renk durmaz.
Yok uşaklardan atıyorlar, yok o, o eşyaya götürüyorlar.
Çığlık yapacağım karakterimi. Tişörtü değiştiremedim ya. Tişörtü değiştiremedim. Ay belim acıyor ya. Belim ağrıdı. Yastığa geçeyim, duvara yaslanıyorum. Tişörtü değiştiremedim. İki impostor var. Kesinlikle. Doktorum. Tamam, şu katil. O katil. O katil lan. Buradan çıktı. O pembeli katil. Pembeli katil. Siyah veremiyorum. Hayır. Oha, dibimde çıktı. Dibimde çıktı. Spor, report, report. Kır, gördünüz mü? Kırmızı, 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 kırmızı gördünüz mü? Değil. Türkçe yazdım. Kırmızıya verdim. Bu iki oy. Hiç kimse gitmedi. Gördünüz mü? Kırmızı impostor. Şu. Onu takip edeceğim. Nereden gitti o?
Report. Report verdim. Report verdim. Gördünüz kırmızı.
Ya burada
Report veremedim. Şu kızı vermiş.
Nerede ya?
Ben değilim. Değilim. Rota verdim. Oha! Bu impostor şu sarılı. Sarılıydı. Bir tane galiba.
Ee?
Aa, bulmuşuz bir impostor, bir tane var. Peşinden gideceğim.
Hadi bakalım.
Beni öldürme bak. Gördünüz mü dedim. İnanmayanlara bu kapak olacak. Bakın gördünüz mü? Kaçacaktım kaçacaktım. Şöyle bir şey katacağım. Zaten oy verilmiyor ki. Aha bu gidecek. Şükür. Yes. Be, yes be, yes be. Sıfır imposter. Tekrardan oynayacağım.
İçeriden yok mu?
Yok evet.
Mağaranın içinde.
Yok nereden
Siyah bıraktım öyleyse şu siyah alırsam var ya. Sarıyla bir tane kombin yapacağım. Şöyle. Benim eski kombinim bu. Şöyle şuradan çekelim.
Şuradan şu köşeye katacağım görüntümü. Hadi ben görüntümü kapatacağım arkadaşlar. Hadi görüntümü kapatıyorum. Evet. Kapattık. Üç kişiyiz. Siyah gitti mi tam zamanında? Ne? Tam sana zamanında siyah gitti arkadaşlar. Bakın benim üç tane şeyim var. Hayvanım. Ay çıkıyordum aslında. beş yüzüm olsaydı şunu alabiliyordum. Şunu açalım da biriktirelim. Açık bu. Bundan kaç tane birikmiş ona bakalım. Hayvan var mı bunda? Hayvan vermiyor bunda, tamam. Hadi açsın hadi biri. Ben kombini değiştireceğim.
Ney ney? Skill puanı yok.
Mor kaplamışlardır diyecektim ama.
İyi. Teşekkür ederiz.
Five Nights at Freddy's şey yaptım işte. Anlarsınız. Şey koruması yaptım işte, güvenliği yaptım. Five Nights at Freddy's güvenliği. Crewmate olduk tabi. Aa şey işte. Kimin impostor? Bu.
Impostor. Impostor gitti, gördünüz mü? Beni öldürecek, kaç.
Ben yere geliyorum.
Adamların yanına gideceğim. Ne yapayım?
Report. Report. Gördünüz mü?
Başka gidecek yer yok. Ben sola mı gideyim? Ben siparişi verdim geldim.
Kimdi? Şuydu. Siyahlı olan arkadaşlar. Siyahlı hayvan olan var ya kafasında, oydu. Şu, şu siyahlı ya da şu pembeli gibi olan kafasında.
Ne oluyor orada? Aynen.
Şu yoldan git.
Kime verdiğimi gördünüz. Siyahlıya vermedim. O öbürüne verdim, öbürüydü.
Hep onlardan gidiyor.
Siyahlı mı ben ona vermedim ki. Oy veriyoruz, atmıyorlar ki. İki impostor.
Hayır.
Evet.
Baba beyaz bir şey işaret var burada. Aşağıda.
Yok hayatım ya.
İki kişi ölmüş. Gene şuna vereceğim. Az önce verdiğim, kime verdiysem ona vereceğim.
Ben de atladım oraya. Ben atlamıyorum.
Bakın şimdi ne yazacağım. Yok, o kadar yeterli. Hızlıca verdim. iki, bir, sıfır.
O karşıda mı? Şuradan.
Alsa gelsin.
Hiç kimse almadı.
Adamların gözünün önünde şey mi?
Ben o kızı takip edeceğim.
Zıplamaya da izin vermiyor. Bak burada zıplamaya izin vermiyor. Zıplayamıyorum. Zıplama için değil mi şöyle?
Bak dedim arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu da impostor.
Ben öldüm ben. Dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bir dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşımı çağıracağım. Tamam mı? Mitko. Tamam mı? Onu çağıracağım. Ee, gelmezse yani. Tamam, durduruyorum videoyu bir dakika. Arkadaşlar gelmedi. Birazdan arayacak beni. Tamam mı? O yüzden ben videoyu kapatıyorum. Göndereceğim. Yani birazdan arar. Sizlere konuşuruz. Ha, görüşürüz. Bay bay.